Aşk bu gelmez gafil kullar. Zat-ı hakka seyrimiz var. Huri gılman mahluk bunlar. Cazip gelmez cennet bize. Demek ki seyri sülûkünü tamamlayan bir gönlün aldığı şekili anlatıyor burada. Seyri sülûkünü tamamlayan bir gönülde hangi şekil oluşuyor? Meyli neyeymiş bakın arkadaşlar, iyi anlamamız gerekiyor. Yani hurinin gılmanın ötesinde bir gönlün seyri var. Tabi huri de hak, gılman da hak, cennet de hak, cehennem de hak, nimetler de hak, azap da hak, zebaniler de hak, hepsi hak. Ama hak üstünde hak olan bir hak var ki o da hakkın kendisi. Hak üstünde hak olan bir hak. Onlar hep hak. Ama bütün hakların üstünde hakkın kendisi var. Uçmak, kaçmak.